Evet millet, hepinize Cities Skylines yeni bölümden selamlar. Önceki bölümlerin linkini açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesi linki de orada mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Işığı tam üstte koydum ya. Bak gözlerime torba şey gibi oluyor ya. Balıcı gibi oluyorum böyle, gözlerime şey düşüyor. Gözlerim böyle değil, o ışıktan dolayı abi. Bak burada normal. O ışık tam şey düşüyor, ondan dolayı öyle. Birinci senaryomuzun 3. bölümündeyiz şu anda. Devam ediyoruz. Nerede o? Heh. Başlattım abi. Ben bu şehri şahlandıracağım var ya bu bölüm. Güzel şeyler olacak. Şöyle 3x alalım ya. Şimdi hastamız var fakat bu hastalar niye toplanmıyor sevgili medikal klinik? 8 tane, 88 tane zaten vaka varmış. Acaba abi şundan kaynaklı bir şey var mı ya? Ben bunu yıkıyorum abi. Bunun ne olduğunu anlamadım. O yüzden yıkıyorum. Sanayiyi devam ettirmek istiyorum. Rezidanslar bakalım, rezidanslar daha kurulmuyor. O yüzden şimdi yeni yeni kuruluyor ya. Sanayi isteyecekler. Onlar istemeden biz yapalım abi. Ama dur, neyi unuttuk? Şimdi otobüs yolu yapacağız da. Otobüs yolu peki her şey bittikten sonra mı yapsam ki acaba? Yoksa iki yol mu yapsam? Bus depot. Geliyor, benzin mi dolduruyor burada? Bu tarz bir şey. Bus station. Şuraya falan mı yapsak şöyle? Bak şura olur ha şöyle. Sanayinin içi gürültü yapıyormuş yalnız biraz. Bir şey olmaz o kadar da. Giriş çıkışlarda bir trafiğin akışı kaç? 76. Şuralarda belki bir sıkıntı olabilir. Şuraya çift şerit akıyor. İkili. Şurada trafik olmaz zaten. Orası ayrı. Bura lüks, zengin mekanı bura. Şuralarda belki olabilir. Şuralarda iki yönlü akış olduğu için sanayide yol çok iyi akıyor. Sanayide hiç bekleme yok. Trafik yok. Evet, su dökümünde sıkıntı var diyor. Bir tane şundan yapacağım. Bu açılmış. Evet, burayı yapmıyorduk tabii. Şu tarafını yapıyorduk. Şöyle şuraya. Bu arada ben seviye bir şey aldım. Dur. 19.000 insan olmuşuz. Grand City olduk. 3. kredimiz açıldı. Evet. Büyük çöp toplama yerleri açıldı. Uluslararası otobüs terminalimiz açıldı. Basketbol parkı açıldı. Bus metro açılmış. Tamam, çok iyi abi. Peki. Şimdi bizim acilen bus depot falan ulaşıma çözüm bulmamız lazım. Fakat diyorum ki acaba biraz daha yol yapacağım. O yolları tamamladıktan sonra mı bus şeyi yapsam? Station. Neyse biz şimdi yapalım. Birinci seviye bus depot yapalım. Şura nasıl? Çok mu tıkar yolu? Bence iyi gibi. Şura? Sanayi tarafı var ya bura.
Yap gitsin abi. Tamam. Sana bir yol yapacağız şimdi. Değil mi? O zaman şuradan başlayacaksın, tamam mı sen? Toplamaya başla. İşte şura. Sonracığıma şuralar. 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 Şuraya. Sayısını belirleyeceğim. Trafik yapmasın diye. Burada insanları alıp top, işte bu rastgele gidiyor zaten ya, değil mi? Öyle biliyorum. Şuraları toplar işte. Şöyle dolanır. Şurayı toplar. Şurayı toplar. Şurayı toplar. Şura, şura. Sonra şu ev bölgelerini toplar. Şöyle yap. Bir tane şurayı toplasın. Şurayı toplasın. Şurayı toplasın. Şurayı toplasın. Şöyle şurayı topla. Şura, şura. Son olarak şura. Ondan sonra sanayi. Sayısını belirledikten sonra yolu tamamlayacağım. Direkt böyle şak diye şey yapmayalım. Peki bir şey diyeceğim. Sanayi yapmak iyidir değil mi bunda? Sanayide herhangi bir şey yok zaten. Sıkıntı olmaz gibi herhalde. Son nokta tam şuraya. Dur. Şimdi bunu belirliyoruz. Aa, vergi dur 12. 11 olsun hadi. Vergiyi biz koymamışız ki. Vergi koymak gerekiyor. Vergi lazım. Daha dün mü ne 100 dolar alana 1 dolar vergisi geldi ya bize. Şimdi şeye getirelim. Tabi onu da gene ekonomiden anlayanlar şey yapıyor ya. Vergi alınıyorsa vardır bir şey. Nereden başlatmıştım? Evet, sizin niye acaba şeyiniz bitti? Elektrik. Oğlum elektrik. Ya bir şey sormak istiyorum. Bura rüzgar gülüyle tamamlanınca biz ne yapacağız millet? Siz bu kadar istiyorsunuz. Al abi al. Bütün parama. Varıma yoğuma. Ve bir şey diyeyim mi? Yetmiyor. Hah, şimdi yetti. Ya sevgili otobüsler, siz fazla çıkmasaydınız ya. Abi otobüsler çok şeyli çıkıyor ya. Neyse ki şurada direkt duruyorlar. Fazla trafik yapmıyorlar. Şurada falan durduğunu düşünsene. Tüm hepsi trafik oluyor.
Şuradan dönüp geliyorlar ha, bir de akıllılar. Şimdi abi şuraya ben bir yol çekmek istiyorum. Hatta var ya, bir şey diyeceğim. Sanayi nerede? Şuradan başlıyor. Şuradan acaba şöyle bir yol yapsam. Tam şöyle. Hı. Şimdi şurayı şuraya kadar çeksen. Şöyle şunlar birleşsin, tamam mı? Sonra şuradan bir yol çek şuraya kadar. Sanayi nasıl olsa şu tarafa doğru gidecek değil mi? Şurası sanayi bölgemiz olacak. Şurası evsel bölge olacak. O yüzden sanayiye çok bulaşmadan şöyle yollarımızı yapalım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de şöyle. Gayet güzel. Şöyle birleştirelim. Katman katman gittik burada. Tek kelimeyle müthiş bence. Şimdi rezidans için, şeyler için. Abicim bunları parça parça. Şöyle 6 buraya. 6 buraya. Hadi buraya 12 olsun. 12 de buraya. Şuraya da seç. Tamam. Şuraya da hadi bir 6. Hadi bir de şuraya yap. Hadi şunu da getireyim şöyle. Hadi şuraya da küçük dükkan. Şurayı da yap hadi. Acıdım bak, yoksa yaptırmazdım. Şimdi gerisine rezidans abi. Abi niye benim fare var ya bugün çıldırdı ya fareler. Hiç anlaşamıyoruz bu farelerle. Yalnız bir şey diyeyim mi? Niye bu kadar yangın çıktı? İtfaiye de yaptık. Trafik de yok, herhangi bir trafik. Peki acaba büyük şeye mi geçsek ki, büyük itfaiyelere? Şöyle sanayi içine falan. Olur mu ki? Şuraya mesela. Ha, orada dolmuş lan. Tam var ya, gözümle baktım dolmuş. Evet, otobüsçüler ne alemde ona bir bakalım. 36 tane otobüsümüz var şu an. Ulaşımı kullanan var mı? 195 dolar geliyor. 128 kişi binmiş. Ben bunu o zaman birazcık daha arttırıyorum. 75'lere getiriyorum şöyle.
Otobüse katılım güzel. Sevdim. Dedim ki biraz daha çıksın otobüs. O yüzden bir yarım %25 arttırdım. Sonra evet market ve şey isteği var. Sanayi. Bu istekleri kırmayalım. Şöylemesine yollar yapmaya devam. Şuradan gene şöyle çek. Şöylemesine. Heh. Biraz yamuk oldu bu ya. Dur. Şuraya küçük marketlerden altılı şöyle. Heh. Sonra gerisine rezidans. Buraya tabii ki de suyunu çekeceğiz. Yangınlar artmaya başlamış gibi gördüm ben sanki. Acaba sıkıntı ne ki? Sıcaklık 22.9 derece. Ortalama, evet, şurada büyük bir yangın çıkmış zaten. Elektrik gelecek galiba oraya elektrik. Bekleyin biraz. Buraya nasıl su yok? Evet, su kullanımı birazcık sıkıntılı. Şuraya bir tane daha şundan yapalım ve ayrıyetten bu tarafa doğru geliyor. Şuraya kadar kirlenmiş. Evet, burası da kirlendiyse bir sıkıntı var. Şu temizliyor ama yetmiyor. Hani şu sınır bizim için. Şuradan çünkü su çekiyoruz biz. Tamam, sıkıntı, hadi burayı kullanırım da hepsini buraya taşımam gerekiyor. Ekstra maliyet olacak benim için. Baksana burada da yangın çıkmış. Evet, şu itfaiyeyi bir tık geliştirmek istiyorum. Büyük itfaiyelerden yapalım. Hatta yok, buraya da bir tane küçük yapalım. Niye para harcıyoruz? Bu ne kadar? Haftalık 1500. Bu 560. 6 araba çıkıyor. 25 araba çıkıyor ama. Bunu o zaman şöyle merkezi bir yere yapmak lazım. Rezidanslarda çok yangın çıkmıyor. Dursana bir saniye. Şu yolu bir şöyle getirsene. Şöyle tamam, güzel. Şuraları bir yapayım. Tamam, güzel. Şimdi tam şöyle yapacağım. Şuraya da aynı şekilde şöyle götürelim. Şuradan bir yol çekelim şöyle. Bu da buradan böyle şeyli olsun. Şuradan da şöyle getirsene. Heh, süper. Şimdi evet, şu birazcık market isteği arttığına göre şurayı komple, şurayı, şurayı, şurada da küçük bir alan var mı şöyle? Hadi şura olsun. Buraları yapalım. Tekrardan buraya daha fazla yapacağım tabii ki de rezidanslara. Rezidansal bölgemizi şöyle bir genişletelim.
Şuradan şöyle. Müthiş. Buraya tabii ki de büyük şeylerden, şunlardan. Hatta var ya abi, al şöyle iki tane kocaman ben alanı size bırakayım. Hadi bir de şura olsun. Gerisini rezidans yapacağım ama söyleyeyim. Şöyle. Bak nasıl kuruldu ha 2 saniyede. Evet, oranın elektriği ve suyu yok. Elektrik şu an zaten bitecek birazdan. Şöyle çektim suyunuzu. Elektrik geliyor abi, birazdan kurulurlar. Burayı itfaiye yaptım ben, büyük itfaiye. Peki neden? Büyük itfaiyecimiz şurada çıkan yangınlara bakmıyor. Şurada olmuş, boşaltalım. Keşke var ya şunların ayarı olsa, toplama değil de hani direkt şey yapsak. Toplamaya hiç gitmeseler. Direkt yaksalar çöpleri. Evet, sanayide biraz araba trafiği arttı. Araç trafiği. Bunlar mallarımızı satamıyoruz diyorlar. Onlara bir çözüm bulacağız. Ondan sonra burada yangın çıkmış. Evet, itfaiye. Aslında şuraya küçük bir itfaiye koyabilirim. Tam şuraya. Şöylemesine. Diğer bir yandan burası kapattık diyor. Niye kapattım? Ne? İşçi kültürü az diyor. Okumamıştı diyor. Artık okumuş adamlar çıkacak. Üniversitemizde de 720 kişi var. Artıyor nüfusumuz. Güzel gidiyor. Oralar o sıkıntısı var. Sanayide malları satamıyorlar. Şuralar yanıyor. Şu an itfaiye geldi, hepsini söndürüyor. Çok güzel. Şuranın elektriği yok. Elektriği halledeceğim. Ya da gitmesini beklemek. Direkt şuradan çek ya. Niye adamları yoruyoruz ki biz? Evet, buranın suyu da yok. Elektriği de yok. Ona bir şöyle bir çözüm yapalım. Tamamdır. Sonracığıma burada hiçbir sıkıntı yok. Biri derse ki şu yok, şu şu yok. Bu ne diyor? Education diyor bu da. Evet, okumuşluk şey arıyor. Abi anlamadığım o kadar şey var. Bir tane daha al buraya, hadi şey yapalım. Şundan. Şöyle. Bir tane daha lazım abi bize. Bak bu tarz yol da güzel oluyor ha, şu tarz. Buranın lisesi şey var mı, ilkokulu? Buranın yok. Buraya bir tane yapalım o zaman. Buranın yoksa. Yalnız nereye yapacağız? Bir tanenizi yıkacağım galiba. Sevgili ev sahipleri. Şu bir tanesini yıktım.
Okullar ne durumda? Bir dakika, şu değil, şu. Bir dakika, ona şuradan bakalım direkt ya. Bir yüksek okul burada, bir lise burada. Lise mi artık ne derseniz. 1000, 1000, 2000 kişi burada okuyor. Üniversite ise 700 kişi, 4500 limit var, 700 kişi var. Üniversite gayet iyi. Liseli ilkokul sıkıntımız var. Evet, suyunuz yok, size de su çekiyorum. Evet, suyunuzu çektim, mis gibi bak. Artık şu elektrik trenini de kaldırdım. Bunlar niye bıraktı? Elektrik yok. Artık geldi. Sıkıntı yok. Bir daha kurulursunuz. 18 derece hava. Evet, çöplerle ve mezar ölümlerle ilgili sıkıntımız var. Bunu çözmek adına şimdi bir tane çöpsel bölge yapmak istiyorum. Şurası, aha şurası uygun. Burası çöpsel bölge olacak. Tamam. Burada bütün çöpçüler toplanacak. Da dur, ilk önce yolunu çek. Tamam, yol buradan buraya kadar olacak. Burası çöpsel bölge abi. Tüm çöpçüleri buraya taşıyoruz. Tamam mı? Çöpsel bölgemiz burası abi bizim. Niye? Çünkü o en büyük bina var ya, o sadece çöpleri topluyor. Evet, size suyunuzu çekeceğiz tabii ki de. Niye sizi çöpsüz bırakalım ki yani? Dur, şuradan direkt şurayla kolayca taşıyabilirim ben. Landfill site'lar bir boşalsın. Şöyle şey olsun. Şimdi geri dönüşümcüleri en başa koyacağız. Neredeydi? Bir tane daha vardı burada. Ha, bir tanesi şurada. Tamam. Bir tane daha geri dönüşümcü de şurada. Bakayım başka. 3 tane landfill site burada. Bir tane geri dönüşümcü şurada. Tamam. Şimdi nasıl bir şey yapacağız biliyor musun? Çöplerle ilgili. Bu arada niye bu kadar market isteği çıktı? Yapacağız abi. Market yapacağız. Durun çöpü düzelteyim. Şu neydi? Şu tüm hepsini topluyor değil mi? Evet. Bir yer yalnız nere? Bir dakika dur. Şuraya bir daha bakacağım. Şu yolu kaldırsana. Heh, şöyle yaparız. Tamam. Şöyle yapmamız çok iyi olur. Bakayım, yok şöyle mi? Şuraya. Bu çevredeki bildiğiniz üzere şu alandaki, yani range'deki, menzildeki tüm çöpleri topluyor. Ondan sonra hatta direkt şuraya 3 tane daha landfill site atacağım.
Şöyle 4 tane de geri dönüşüm. Şu biraz olmadı. Şunu şu tarafa al birazcık da. Heh. Yani artık bunların bir sıkıntısı kalmayacak. Direkt şurası hepsini toplayacak bunların. Evet, biraz burada çöpçü trafiği yaşanacak. Çünkü hepsi bir arada çıkacak. Trafik olacak. Burayı da çöpçü bölgesi yapacağız. Şöyle işaretleyeceğim. Hop. İsim. Çöp mekanı. Çöpçüler. Çöpçüler. Politikalar bunlar. Tamam. Politikalarla ilgili önemli şeyler zaten. Bakayım şöyle bir. İki tanesini seçtik. Bunlara daha çok net bakmadım. Baktım da yarısını hatırlamıyorum neredeyse. Elektrikli araba falan var. Elektrik kullanıyor bunlar. Otomatik toll, Worker Union. Şimdi gelelim diğer yandan şeye. Bir tane daha şuraya mezarlık atacağım. Şöyle iki tane daha krematoryum. Bir de ne sıkıntımız var bizim? Çöpçüyü hallettik. Evet, ölüler var. Taşınmayı bekliyorlar. Bekliyorlar. Şimdi diğer bir yandan neresi boş? Şuraya da bir tane aslında şundan mezarlık atsak güzel olur ha. Şehir içi trafiğimiz %63 şu an akışı. Çünkü şuradaki çöpçüler sağ olsun biraz trafik yaptılar. Şuradan akmaya bekliyorlar, gidiyorlar. Diğer bir yandan otobüs ne durumda acaba? Otobüs kullanan var mı? 327 kişi kullanıyor. O zaman bir otobüs daha arttıralım. Biz şunu %50 %100'e getirelim. Yeni otobüslerimiz çıkıyor, çok güzel. Otobüs olunca bireysel araç tercihi bu çok rezidanslar için çok önemli. Çünkü rezidansta 10 kişi var. Onun arabası var. 10 kişinin arabasının çıktığını düşün. O trafik kilit. Top taşıma olunca top taşımaya biniyorlar. Biraz sıkıntı yaşayacağız şu çöpçüler çünkü şu an çıkıyor yeni yeni. Burada nasıl yangınlar çıkabiliyor abicim? Sizin yanı başınızda en büyük şey var, itfaiye var. Nerede? Aha burada. Geçemiyor ki gerçi garibim çöpçülerden. Bir de şöyle bir şey var. Şu çöpçüleri boşaltıyoruz ya taşıtmak için. Bunların arabaları da çıktı. Şu an var ya burada en az 200, 300, 400 belki şey var. Çöpçü var. Çöpçü arabası. Evet, iki tanesi gitmiş. Taşımayı bekliyor. Gidiyor, topluyor, geliyor. Şundan yapacaktık değil mi bir tane de? Waste transfer. Şöyle yapalım o zaman. Bunda da 20 tane kamyonet gidiyor. 2, 3 oldu, 4 oldu. Abi yavaş git, yavaş git. Seni kapatsam mı acaba ben? Neyse. Bu çöp alanının büyüğü. Belki bunu yaptıktan sonra ileride şunları yıkarım. Bunlardan yaparım. Şu an gelir hala 20 bindeyiz. Sadece çöple ilgili sıkıntımız var. Şeyler toplanmış herhalde değil mi? Ölüler toplanıyor. Evet, çöpçüler şu trafiği bir rahat bırakabilir misiniz? Trafik aksın.
Dur. Şu an diyor ki senaryo kaybedildi diyor. Mutlu olmayan insanlar diyor. Mutluluk 60'ın altına düşmeyecek diye 60'ın altına düşürdük. 60'ın altına düştü. Continue playing deyince devam ediyor. Load deyince yüklüyor. Şimdi buradan sonra acaba bizim bir şeyimiz kalmıyor değil mi? Senaryo kaybedildi dedi. Çöpü toplayamadığımız için mutluluk 60'ın altına düştü ve bu yüzden biz kaybettik. %56'ya düştü. Şimdi acaba bu arada benim burası niye böyle acaba? Acaba bırakalım mı burada yoksa devam mı edelim? Yoksa load'dan mı başlayalım? Şimdi bilemedim. Yeni şeyler de açılmış da. Abi şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi yeni bölümde neler yaptık? Şurayı yaptık. Şuraları yaptık. Çöpçüleri oluşturduk değil mi? Bu bölüm burada bırakalım. Ben bir önceki load'ı alıp buraya getireyim fakat şu mutluluğu da koruyayım aynı zamanda. Mutluluk şeyden dolayı gitti. Çöpçüler ve şeyler, cesetlerin toplanmadığı için. Bu arada bir sıkıntımız daha devam ediyor. Bunlar yavaş yavaş pisliği döküyorlar ya. Şuraya kadar gelmiş durumda. Evet, içme suyunu da etkiliyor. Ben başlayayım load'dan abi. Bunları buraya taşıyayım. Çöpçü bölgesi tekrardan yapayım. Ondan sonra pek de bir şey yapmadık aslında bölüm. Şuraları falan yaptık. Bunları falan yaparım. Şu çöpçü bölgesini oluştururum. Çöplerle ilgili bir sıkıntı kalmaz. Oradan devam ederiz abi. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.